İnsan neden kendi olamaz? İnsan neden kendini yüzde yüz ortaya koyamaz? Yani bunu fark edersiniz. Bir konuşma yaparsınız topluluk önünde, içten içe ne kadar huzursuz hissettiğinizi, o alanda kendinizi güvende hissetmediğinizi hissedersiniz. Toplumda bir konu konuşuluyordur. Aslında siz aynı fikirde değilsinizdir. Farklı düşünüyor hissediyorsunuzdur. Hatta görüşlerinizi destekleyecek deneyimleriniz de vardır. Ama grubun topluluğu eğer aynı fikirdeyse siz çıkıp kendi fikrinizi söylemezsiniz. Ya susarsınız ya da katılıyor gibi böyle expressionlarla onlara onay verirsiniz. Sanki siz topluma ayak uydurmak zorundasınızdır. Sanki sizin kendi görüşünüz, kendiniz olmanız izinli değilmiş gibidir. İçten içe böyle hissedersiniz çünkü davranışlarınız bunu göstermektedir. Altında yatan nedenleri bilmediğiniz için sadece bu döngülerle otomatik olarak her gün yaşamaya devam edersiniz. Peki siz bu döngüleri yaşıyorken hayatınızda neler tezahür ettirirsiniz? Bu duyguların bastırılmış kendin olma halinin hayatınıza yetişkinlik döneminde nasıl yansıdığından bahsedeyim başka platformlarda. İsteklerinizi söylerken çekinirsiniz. Karşı tarafın isteklerini önceliklendirirsiniz. Eğer ortada bir tane bir şey varsa onu siz almayı tercih etmez, karşı tarafa verirsiniz. Çünkü siz uyum sağlamaya, çünkü siz vermeye, çünkü siz kendiniz olmamaya söz vermişsinizdir. Bu sözü ne zaman verdiniz hatırlamayabilirsiniz. Bu olay ilk nerede yaşandı, bu kayıtları ne zaman tuttunuz onu da hatırlamayabilirsiniz. It's okay. Burada önemli olan konu nedir biliyor musunuz? İnsanın kendi duygularını anlamlandırabilmesi. Eğer kişi çocukluk döneminde kendi olmaya izinli değilse, bakım verenleri baskın, otoriter ve ne yapması gerektiğini ona sürekli dikte ediyorsa, bu okul başarısı olabilir, bu kılık kıyafet giyim şekli olabilir, görüştüğü arkadaşları olabilir. Her şeyine aşırı müdahaleci bir aileyle yaklaşıldığı zaman veya ailenin kendine ait bir dükkanı var, işletmesi var ve çocuk da bu sorumluluğu paylaşıyor. Çocuk dışarıda oyun oynamak istiyor ama anne ya da baba oyun oynamasına izin vermiyor. Dolayısıyla sürekli kısıtlanmış baskı altında hisseden kendini çocuk diyor ki ben kendim olmaya izinli değilim. Oyun oynamak istiyor aslında gerçekliğinde, değil mi? İstediği şey oyun oynamak ama hayır.
Anne diyor ki işte temizlik yapacaksın. Küçük yaşta özellikle çok temizlik yaptırılan, yemek yapan çocuklar yetişkinlik döneminde erteleme, procrastination başlıyor. Her şeyi erteliyor. Doktoraya başlıyor, erteliyor. Master'a başlıyor, erteliyor. Çöpü atacak, erteliyor. Duş alacak, erteliyor. Sürekli bir erteleme hali. Sonra da dönüyor, ertelediği için kendine kızıyor ve utanıyor. Kendini daha da eksik ve yarım hissediyor. Aslında döngünün içerisinde bu var. Yani çocukluk döneminde kişi kendi olmasının utanç verici ve kötü bir şey olduğunu hissettiği ve düşündüğü için karşı taraf ona beklentisini verirken onu kritize ettiği, onu eleştirerek, ona bir şeyleri öğretmeye ve yaptırmaya çalıştığı için kişi hep diyor ki bende bir şey eksik. Bende bir şey var, yani ben tam değilim. Bende bir yarımlık var. Bunu fark edersiniz. İçten içe hep bir kusur ararsınız. Bak bugün de bunu yapmadım, bugün de şunu yapmadım. Aynanın karşısına geçersiniz. Zaten benim ağzımın şurası da yamuk. Benim şuram büyük, şuram küçük. Kendinizi kıyaslarsınız içten içe. Hem kendinizle, idealize ettiğiniz biriyle veyahut da sosyal medyada birilerini takip edip o hayatla kendinizi kıyaslayıp kendi hayatınızı, kendi bedeninizi küçültürsünüz. Toplum önünde farkında olmadan ya da toplum içinde aslında sizin belli yetenekleriniz vardır. Hayatta bir şeyleri başarmışsınızdır, değil mi? Kendiniz olmanız ve ortaya koymanız gerekir kimliğinizi bazen. Kim olduğunuzu, neler yaptığınızı kişi kendini küçültür, az gösterir. Mütevazilik yapıyorum. Hayır. Mütevazilik yapmıyordur. Kendini küçültüyordur ve küçüldüğünü hisseder. Kendini böyle boy olarak da küçüldüğünü hisseder. Bu çok enteresan bir şey. Gerçekten. Ruh bu süreçte kendini özgür hissetmez. Ruh potansiyelini yaşamak ister. Ruh uçmak ister. Kendi olmak ister. Otantisite ister. Bu kendi olma hali onun, hani Tarkan'ın şarkısı var ya, başkası olma, kendin ol. Böyle çok daha güzelsin. Bu halidir ruhun. Siz kendiniz oldukça aksanlı bir şekilde yabancı dil konuşmak, dilinizin sürçmesi, e, sesinizin kötü olduğu halde şarkı söylemeniz, <laughs> saçma dans figürleriniz. Ya buna her şey dahil edin. Kusurlarınızla o kadar eşsiz ve güzelsiniz ki. Ve bu e, kusurlu olmayacağım, kusurlu olmamalıyım algısı, mükemmeliyetçilik algısı hepimizin programlamasında olan bir şey. Bu insanın kendi özgünlüğünün önündeki en büyük engel. Hani diyoruz işte koşulsuz sevgi, var olan her şeyin yaratıcının koşulsuz sevgisi, en yüksek frekans duygu. Omega'da da size daha önce paylaşmıştım. En yukarıda olan duygu. Amerikalı psikiyatristin yaptığı. Ee, ama otantisite, otantik olmak, kendin olmak, kendin olmayı başarmak. Arkadaşlar inanılmaz bir değer. İnanılmaz bir frekans. Yani o samimiyet O samimiyetin kokusu, tadı, enerjisi tüm alana yayılıyor. Ve kişi kendi olduğu zaman hata yapmak okeydir. <laughs> Kendinden utanmayı bıraktığı zaman kendini karanlık yanlarını da, shadow self'lerini de, yani kabul edemediği olumsuz duygularını, acı deneyimlerini de yüzleşip onlarla entegre olduktan sonra kimliğiyle, karanlığıyla aydınlığını entegre ettikten sonra ve öz şefkatli bir yerde kendiyle buluştuktan sonra orada adeta kişi lotus çiçeği gibi açmaya başlar. Alanında o kadar güzel ve esans enerji vardır ki insanlar ona doğal olarak çekilirler. Çünkü bunun enerjisi çok kuvvetlidir. Hayır demeyi başarabilir artık kişi. Çünkü insanların onayını almak, sevgisini almak, ilgisini kazanmak için bir performans göstermek zorunda değildir. Küçüklük döneminde eğer, e, işte başarılı olman şart, yüz alman gerekiyor, doksan sekiz doksan beş alma şartın yok. E, işte bu işi yapman gerekiyor, bu temizliği yapman gerekiyor, misafirlere şu şekilde davranman gerekiyor gibi gerekiyor, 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 gerekiyor. Yaptıktan sonra da ödüller veriliyor. Ondan sonra takdirler ediliyor. Tersi bir davranış sergilediğinde kişi, çocuk, e, ne yapıyor? Cezalandırılıyor, kötü davranılıyor. Fiziksel ya da psikolojik olarak çocuğa abusing uygulanıyor. E, çocuk ne diyor o zaman? Hmm, tamam, yapmak zorundayım. Orada ne oluyor? Boyun eğicilik başlıyor. Boyun eğicilik şeması. Boyun eğiyor, boyun eğiyor. Farklı alanlarda yetişkinlik döneminde eğer çok baskın, e, yerlerde büyümüş, bakım verenlerle büyümüş kişilerde bu boyun eğicilik şeması yetişkinlik döneminde ve her şeye karşı çıkma, otomatik olarak karşı çıkma, direnç geliştirme isteği olabiliyor. Farklı şekillerde kişi bunu gölgeliyor, gözlemliyor. Bazen de gölgesinde kendi aynı davranışları sergileyebiliyor. Yani kendi baskın, değişemeyen, kendine sınırlar koyan, istediklerini yapmasına izin vermeyen içsel cezalandırıcılar geliştiriyor. Şimdi olayı algılayabiliyor musunuz? Yani insan psişesinin nasıl çalıştığını. Yani kişi aynı zamanda o yaşadığı olumsuz duruma karşı çıkıp karşıt bir davranış geliştirirken aynı zamanda da bir gölge geliştiriyor. Gölgesinde de bunu içsel cezalandırıcılar olarak ya kendi yapıyor kendine, o şikayet ettiği konuyu, başına gelen olumsuz davranış modelini, yaşadığı olumsuzluğu veyahut da çevresinde bu tarz insanları var ediyor. Ben e, bu insanları hayatınızı siz yaratıyorsunuz dediğimde tabii karşı tarafta direnç, üzüntü, bazen kızgınlık olabiliyor. Nasıl ben yaratıyorum? Ben bu kadar manip- manipülatif, narsist bir insanı nasıl yaratırım? Ben istemiyorum falan.
Oradaki işte monster lensi, canavar lensi arketipi senin hayatında, orada çocukluk döneminde yarattığın arketip hayatında yetişkinlik döneminde babana, annene benzeyen kişileri hayatına çekip bu defa da onlarla bir mücadele vermene, içsel olarak bir savaş vermene neden oluyor. Ne zamana kadar? Ta ki bu gölgeleri keşfedip öz şefkatle entegre edene kadar.